Lazerle dikişsiz implant operasyonu birçok avantajı da beraberinde sunmaktadır. Cerrahi işlemin riskini en aza indirilmesini hedefleyen dikişsiz implant genel olarak lazer destekli gerçekleştirilmektedir. Bu işlem sayesinde diş implantı gerçekleştirilmek isteyen bireylerde en az doku hasarı ve hızlı bir iyileşme süreci sağlanması hedeflenmektedir. Yapılan muayeneler ile birlikte bireyin dikişsiz implant için uygun bir aday olup olmadığı tespit edilir. Ardından gerçekleştirilen diş eti ve kemik ölçümleri ile birlikte diş implantının yeri ve boyutu işlem öncesi belirlenmektedir. Çok kısa sürede gerçekleştirilen dikişsiz implant işlemi hasta için de ileri derecede bir rahatlık söz konusu oluşturur. Dikişsiz implant işleminin başarı oranına gelecek olursak eğer, her implant işleminde olduğu gibi dikişsiz implant işleminde de küçük de olsa risk bulunmaktadır. Fakat dikişsiz implant işleminin içerdiği risk seviyesi standart implant işlemine göre çok daha düşük olarak belirlenmektedir. Dikişsiz implant yönteminin spesifik olarak gösterdiği bir risk gösterilememektedir. Çünkü işlemden hemen önce yapılan muayene ve ölçümler ile hastanın bu işlem için uygun aday olup olmadığı da belirlenmektedir. Peki avantajları neler? Genel olarak implant tedavisi ağız yapısının sağlığı, eksik diş probleminin giderilmesi, estetik görünümün sağlanması ve güzelleştirilmesi adına yapılmaktadır. Dikişsiz implant tedavisi sıralanan durumlara ek olarak sayılabilecek birçok avantaja sahiptir. Aslında bu avantajları biraz değinecek olursak, dikişsiz implant tedavisi yaklaşık olarak 2 dakika sürmektedir ve standart implant tedavisine göre çok daha hızlıdır. Cerrahi müdahale olarak sadece kemik dokusuna ulaşmak için diş etine belirli ölçüde kesi oluşturur. Dolayısıyla kesi miktarını da azaltmış oluruz. Bu yöntem sırasında çok daha az kanama görülmektedir. Standart implant işlemine göre enfeksiyon riski de daha azdır. Cerrahi olarak sadece küçük bir kesi oluşturulması sebebiyle diş etinin enfeksiyon kapma ihtimalini de çok düşürür. Cerrahi müdahale bölgesinin küçülmesi sebebiyle de deneyimlenecek operasyon sonrası hassasiyet seviyesi de çok daha düşük olacaktır. Şeker hastaları, kan sulandırıcı ilaç kullanımı bulunan hastalar veya hipertansiyon hastaları için çok daha az tehlikeli durum arz etmektedir. Ve bu hastaların zorunlu ilaç kullanımına devam etmesi hedeflenir operasyon yapılırken.
Diş etinde en az hasarı oluşması sebebiyle iyileşme süreci çok daha hızlı tamamlanmaktadır. Özellikle de standart implant cerrahisine kıyas yapınca. Cerrahi müdahalenin az olması sebebiyle işlem sonrasında implant yerleştirilen bölgede şişlik, ödem gibi sorunların oluşma ihtimali de çok daha az, çok daha azalmaktadır. Standart implant yöntemi sonrasında verilen ilaçların dozajı dikişsiz implant yönteminde çok daha düşük olarak verilmektedir. Ve onun dışında işlem sonrasında açık bir yara bulunmadığından ve dikiş de bulunmadığından diş etine tahriş edici özelliği sahip yiyeceklerin implant bölgesi ve çevre diş etine zarar verme olasılığı da çok düşüktür.